Ne biçim çay bu açık açık.
Lan bütün gün yattın zaten.
Şeker de ver. Açayım oğlum şeker.
Kendini alsana oğlum.
Yani şurada şu kadar kızsınız. Çayı da bana koyduruyorsunuz ha. Bu da sizin ayıbınız.
Nasıl yani, hayalet falan yok muymuş?
Ya kızım hayalet diye bir şey yokmuş işte ya. Küçücük beyinleriyle aklı sıra bizi kandırmaya çalışmış Kamiller.
Vay çakallar vay.
Ya aslında ben öyle hayaletten falan korkmam ha. Siz korkarsınız diye ben şey ettim.
Çakal, sen demiyor muydun sabahtan beri trafo gel beraber yatalım diye?
Allah Allah. Niye yatacağım ben seninle oğlum? Senin horlamalı dinleyeceğine Alice'in inlemelerini dinlerim.
Oha!
Höst lan!
Sen de vurup durma bana be.
Sapağa bağladın yine.
Sus.
Ya arkadaşlar bu yarım akıllı ikoncanların planını ellerinde patlatmaya ne dersiniz?
Vallahi Allah deriz kardeşim.
Bence hiçbir sorun yok.
Ve senin bir planın vardır herhalde paşa.
Var. Olmaz mı? Şimdi şöyle yapıyoruz.
İşte Zekicim, al bu fenerin.
Benim olduğunu biliyorum zaten.
Furkancığım, pillerini taktın mı şu fenerin?
Takılıydı zaten.
Bir şey diyeceğim. Bunun güneş enerjisiyle çalışanını yapsak olmaz mıydı?
Güneş enerjisiyle çalışan el feneri öyle mi?
Evet.
Şekerim, güneşin olduğu yerde el fenerini ne yapacaksın be?
Nasıl ne yapacağım be? Daha iyi görmek için. Bak görüyor musun? Ha? Şş, görüyor musun? Alo. Görüyorsun. Sen görüyor musun? Aferin, iyi gördün. Sen görüyor musun? Sen görüyorsun zaten. Sen bak bakayım. Bak bakayım. Sen bak bakayım, görüyor musun? Görüyor musun?
Görüyorum.
Göremezsin. Kapattım çünkü. Nasıl görüyorsun? Hemen hazır cevap. Görüyorum.
Allah'ım. Neden bizi Zeki ile imtihan ediyorsun ya Rabbim?
Furki. Furkiciğim, sana bir şey soracağım. Şimdi ben oraya gittiğim zaman bunu nasıl yapayım? Mesela birinci aşama var. Şu az ışık veriyor. Mesela ikinci aşama birazcık daha ışığı arttırıyor. Üçüncü aşamada var. Bu da böyle bir yanıp yanıp sönüyor. Sönüp yanıyor. Yan, sön, yanıyor, sönüyor. Yan. Hiç belli değil yani. Ne yapacağı hiç belli değil. Hangisini kullanayım ben?
Şöyle yapacağız Zekicim. Versen onu bana.
Al.
Artık sadece yanıp yanıp sönüyor.
Ne yaptın? Kırdın mı? İyi de akşam olduğunu ben nasıl anlayacağım?
Bir yukarı bak bakayım. Ne görüyorsun?
Karanlık.
Ya. Demek ki gece olmuş değil mi?
Evet, çok mantıklı. Yemin ederim çok mantıklı.
Şekerim. Hadi yavrum. Görevine doğru bu istikamette devam.
Ben buraya doğru gidiyorum.
Böyle devam.
O zaman Zeki gider.
Naş.
Hadi.
Naş.
Kalk lan! Kalk!
Tutma! Ne yapıyorsun? Benim gibi adamın dengesini bozdunuz ya.
Allah cezanı versin Zeki.
Bu ne? Bu ne? Kurt mu o? Ay, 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 ay. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Kay! Kim bir şey soktu. Bir şey soktu. Aa, bir şey soktu. Yok. Sokmadı.
Wacha mimi nacha mama.
Durururu durururu.
Macha mimi macha nana. Wara bacha mana macha.
Yemin ederim bu karanlıkta böyle ormanın ücra yerinde adı hayalet söylentilerine çıkmış bir perili köşk aradığımı söyleseler yemin ederim inanmazdım. Hala inanmıyorum. Bak. Yok inanmıyorum arkadaş, inanmıyorum ya.
Wacha mama mimi no ma. Wacha nana michi momo. Wacha mama chama nini.
Durururururur.
Wara michi namacha.
Hey! Ne?
Wacha mama chino mana.
Wow! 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 Kim var orada? Kimsin? Yuh arkadaş, yuh! Bu ne? Ya ormancı ne yapmış ya, ne yapmış? Kesmiş, kesmiş odunları, kalanlardan da kendine şato yapmış resmen. Korku gibi ya, korku şatosu gibi. Kabus şatosu. Neyse ikisi de olur. Olur ikisi de, olur. Şşt! Hey! Canım. Canım. Canım, tatlım. Orada mısın? Sayın ormancının kızı bak. Biliyorum sen aslında yoğsun. Sen bizim bilinçaltımızın bir ürünüsün. Ama bak, bak ne olursun bana bir şey yapma. Bak anlaşabiliriz. Bak giriyorum. Abi giriyorum, girdim.
Ya bu kadarı da fazla artık ya. Ya Furki her şeyi düşünmüş. Bildiğin kapı yok. Kapı yok arkadaş. Bak ben giriyorum. Abi bak giriyor, gir. Bak. Şurayı geçince bitecek. Bak geçtim, geç. Bak girdim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Maçamam amimi momo. Görüldüğü üzere hayalet denen bir şey yok. Yani olsaydı zaten görünmezdi. Değil mi? Planın devamı nasıldı? Şimdi bu feneri ben yakıp yakıp söndürüyordum. Dur, dur. Yakıp söndürüp söndürüp mü yakıyordum yoksa? Bitti mi? Bitti, bitti. Ne oluyor be? Ne oluyor? Ne oluyor? Kimsin? Kimsin? Aydın ne kadar pis kokuyor. Daha başka bir çuval yok muydu? He? Kimsin sen? Kimsin?
Ormancının hayaletiyim tabii ki. Doğru söyle, başka birini mi bekliyordun?
Ormancının hayaleti yok ki. Sen bak hikayeyi yanlış biliyorsun. Ormancının kızının hayaleti var. Eğer biliyorsan yerini beni oraya götürebilirsin. Ay ne oluyor be? Ne değdirme, değdirme. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Şimdi ben sana ormancının hayaleti olduğumu kanıtlayacağım.
Ay. Kanıtla.
Senin adın Zeki değil mi?
Bu mu? Ya Allah aşkına ben bir dünya starıyım. Sen neden bahsediyorsun? Bilmiyor musun? Kim Kardashian? Gel Zeki dese bile... Ben sana bir soru soracağım şimdi. Hadi bakalım bunu biliyorsa. Elçinin babasının adı ne? Hadi bakalım bak bu biraz çalışmadığım bir yerden gelmiş olabilir. Söyle gitsin.
Elçinin babası amca.
Hayalet. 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 Değdirme dedim ya. Değdirme dedim. Kaç kişisiniz siz?
Lan sus. Lan sus. Eğer uslu bir çocuk olursan seni belki ruhlar alemine götürmem.
Ne? Ruhlar alemine mi?
Can. Ne oldu bu Zeki abi? Hala ışık mışık geldi yok.
Ne bileyim ben be. Bir salaklık peşindedir yine.
Gidip bir baksana şuna ya.
Olur olur.
Allah'ım bu ne böyle korku filmi gibi. Ulan Zeki. Ulan Zeki. Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Börtü olur, böcek olur. Rezillik be. Allah'ım sen koru yarabbim. Hayır, en şişman da benim. Bir şey olsa ilk ben gittim. Zeki! Allah. Ne? Salli ala.
Orman içinde çok para var demek ki. Böyle ev mi olur be? Hani kulübeydi bu? Zeki! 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 Şekerim bak sinirleniyorum ha. Zeki! Bana bak, eşek şakası yapıyorsan tadını kaçırma şekerim. Sübhaneke amin. Bu kadar da kısa değildi bu ya. Neyse. Kabul olur inşallah. Zeki! Şekerim! Zeki! Bak şekerim ama. Zeki! Zeki! Şekerim! Zeki! Şaka mı bu şimdi? Şekerim! Ulan! Ulan! Kimsiniz lan siz? Ha? Kimsiniz siz? Ne oluyor be? Ne oluyor şekerim? Bana bakın lan. Öldürürüm lan sizi.
Ben ormancının hayaletiyim. Eğer birazcık daha direnirsen seni ruhlar alemine götürebilirim.
Oymuş. Ulan ormancının hayaletini biz totomuzdan uydurduk zaten. Ne ormancısı ne hayaleti?
Eğer birazcık daha konuşmaya devam edersen senin ve arkadaşının sonu bu perili köşke gelen 100 kişinin sonuyla aynı olacak canım.
Kaç kişisiniz be siz? Ha? Perili köşkmüş, yok ormancının hayaletiymiş, yok onun kızıymış. Saçma sapan konuşmayın be! Vay vay vay. Lan siz kimsiniz lan? Kimsin? Sen kimsin lan? Bir çuvaldı daha. Zeki?
Benim.
Ulan yarım saattir buradayız. Niye ses vermiyorsun ulan?
O kadar güzel konuşuyordun ki bölmeyeyim dedim. Ya bu arada yani ailem sadece kampa gelirim diye izin verdiler. Bunlar da ormancının hayaletinin kızını görürsün dediler. O yüzden susuyorum.
Ormancının hayaleti bey, bir tane vurur musunuz lütfen?
Ay.
Öyle vurun ya. Ormancının hayaleti bey.
Tamam artık konuşma istersen. Yoksa karabasanlar basar seni.
Ne karabasanı ya? Oh! Oh!
Ne yapıyorum ben ya? Kurt murt ne arar burada? Hem kurt olsa zaten kalabalıktan sucuğun kokusuna oraya giderler. Can! Zeki! Allah Allah! Hadi Zeki kaybolmuştur da Can'a ne oldu acaba? Can! Zeki! Can! Bak Zeki ile birlik olup şaka falan yapacaksınız, yemin ediyorum sana da atarlanırım. Ne oluyor lan? Ha ha, ne kadar da komik. Senin yüzünden plan aksayacak ya. Çıkar şu. Ne oluyor lan? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? O ne oğlum, o ne? Bu ne biçim şaka ya? Komik mi bu şimdi?
Yok yok Furkancığım, şaka değil. Biz de buradayız işte böyle.
Furkicim şaka falan yok.
Zeki? Can? Siz buradaysanız bu bana basan kim?
Bana da bastı demin. Karabasan Bey yabancı değil.
Ama bana basmadı, teğet geçti.
Ne diyorsunuz oğlum? Ne oluyor burada ya?
Furkicim rahat ol, bırak kendini.
Bak mesela şimdi bu arkadaşımız çok uslu durduğu için ona bir şey yapmadık. Eğer sen de uslu durursan sana da bir süreliğine bir şey yapmayabiliriz.
Siz kimsiniz ya? Bakın eğer beni bırakırsanız size çok para veririm. İstediğiniz kadar.
Tüh. Şekerim biz de teklif ettik ama nafile. 2 B arazisi verdim, bana mısın demedi.
Bizim dünyamızda yani ruhlar aleminde para geçmez canım.
Ruhlar alemi mi?
Dur ya Furki, Furki sen anlattın ya oğlum hikayeyi. Şimdi bir tane ormancık var, ormancının kızı var bir tane, bu hayalet. Daha sonra beni ormancının kızıyla ayarlamaya çalışıyorlar şimdi. O orman...
Saçma sapan konuşma oğlum. Hayalet mayalet diye bir şey yok. Hepsini biz uydurduk ya.
Hepsini biz uydurduk da biz böyle kafamızda çuvallarla boşu boşuna mı oturuyoruz Furkan?
Arkadaşlar bu güzel muhabbetinizi bölmek istemem ama şu an sonuçlandırmamız gereken bir durum var ortada. Sonuçta biz de mesaiyle çalışıyoruz burada. Orman cini kralının kimi kurban istediğiyle alakalı bir oylama yapmamız lazım.
Dur! Hacı böyle konuşmadık. Biz seninle böyle konuşmadık. Sen ne yapacaktın? Kızı bana ayarlayacaktın. Ormancının kralı yok. Onu nereden çıkarıyorsun? O yok.
İyi de şimdi illa aramızdan birini kurban mı edeceksiniz?
Tabii arkadaşlar şimdi ben sizi kurban etmek istemiyorum normalde ama tabii şimdi bu orman cini kralı onun isteklerini de yerine getirmemiz lazım.
Tabii. Oh. Tabii tabii. Çok haklısınız. O zaman bence Zeki kurban olsun. Nasıl olsa doğal seleksiyon gereği zaten birkaç sene içerisinde kendiliğinden ölecek. Bari bir işe yarasın.
Evet, evet. Tabii canım. Mundar olmasın zayi.
Ben kurban olayım, Zeki kurban olsun. O, olur mu öyle şey? Hacı bak anlaşmamız var, ne olur kızı ayarlayacaktın beni değil mi?
Sen geçen gün şeker istedin, ben sana şeker verdim. Kurban olun demedim mi?
Arkadaşım o zaman ben nereden bilirdim böyle olacağını? Ya içinde bulunduğumuz ortama bakın ya. Kim kime, herkes birbirine vuruyor. Efendime söyleyeyim orman, bu ne oluyor burada? Ne oluyor? Furki?
Ne var Zeki, ne var?
İyisin değil mi? Neyse bakar mısın ortama ya? Orman cinleri çıktı. Onun kızı artık kimin elinde onu bilmiyoruz. Efendime söyleyeyim orman kralı... Tamam sustum.
Bakın sevgili saygılı orman cini kralı beyefendiler. Ben şimdi siz karanlıkta seçemiyorsunuzdur belki ama son birkaç ay içinde çok kilo verdim. Siz beni kurban falan etmeyin. Reklamlardaki halime aldanmayın. İstirham ederim. Siz bence kurban edecekseniz son gelen olan Furkan'ı kurban edin.
Ne?
Doğrusu o zaten. Bizi bu pis yediliğe böyle mındarlık yapmaya, kötü şeylere bu hep bu itiyor. Bunun aklına hep bir fikir geliyormuş da efendim neymiş de yok ona şöyle yapalım buna böyle... Pislik herifler.
Allah Allah ya! Sen sanki benimle aynı anda aynı şeyleri düşünmüyordun.
Dur! İşte yakalandınız. Ya bak ben bunlarla aynı anda aynı şeyi düşünemiyorum ya. En iyisi bu ikisini kurban verin gitsin. Ben kalayım.
Zekicim bak benim aklıma şöyle bir şey geldi. Şöyle bir şey yapalım. Sen kendini feda et ve biz de senin adını yaşatalım ha?
Evet evet. Şahane fikir Furkan. Ölümsüz olursun, efsane olursun.
Düşünsene. Arkadaşları için canını feda eden vefakar ve cesur Zeki.
Evet evet. Kulağa şahane geliyor.
Evet benim de bir aklıma yatmadı değil. Yattı gibi. Ama arkadaşlar maalesef ben ölerek ölümsüz olmak istemiyorum ki. Ölmeden ölümsüz olmak istiyorum arkadaş.
Salak.
Arkadaşlar anlaşıldı, siz kendi aranızda karar veremeyeceksiniz. Bu durumda üçümüzü de mi kurban etsek acaba?
Yok ya. Cin beyefendi olur mu? Biz anlaşırız aslında da. Şöyle yapalım. Siz bir 7 kişi birleşip danaya girin efendim. Baktınız çevreniz geniş falan. Deveye girin. O daha kalabalığı alıyor.
Yok yok, üç kişi iyi. Böylece anca beraber kanca beraber.
Sayın Cin Kurul Hazretleri ve onun başındaki olan kral ve onun sağ kolu sol kolu ve kraliçe neyse ya bizi böyle komple üçümüzü alacağınıza biz size kurban getirelim böyle, siz rahat rahat edin onları kullanın, nasıl olur?
Şöyle yapalım. Bizim babalarımız oldukça zengin, varlıklı insanlar. Bir laboratuvar kurdurup araştırma yaptırtıralım. Genetiğiyle oynanmış dinozorlar bulalım. O dinozorları kesin siz, oh kaç kişilik kurban.
O da yetmezse sırf sizin için Yunan mitolojisinden tanrıları çağırır, bizzat size kurban ettirir. Sizden daha mı değerli canım?
Ah arkadaşlar, ne kadar da güzel konuştunuz ya. Gerçekten ikna olduk. O yüzden biz sizi serbest bırakalım. Ama önce bir 101'e kadar sayın bakalım.
Aa canım canım sen hiç kafanı takma, biz değil 101, 101 milyona kadar da sayarız, yeter ki sen iste.
Höst, höst. Cin Bey ne diyorsa o. Uğraştırma artık. 101 kafi işte, değil mi?
Evet o zaman başlayın bakalım saymaya.
1, 2, 3, 4.
O kadar hızlı değil, yavaş yavaş.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Furki! Furki bir şey soracağım.
Ne var?
Hep sen mi sayacaksın, böyle paylaşacak mıyız yoksa ben devam edebilirim mesela müsaadenle.
Buyur.
9, 10, 11, 12, 13.
95, 96, 97, 98, 99, 100, 101. Bitti.
Acaba 151'e kadar saysak cinler kralına böyle bir şey olur mu?
Saçma sapan konuşma be. Kanat tutum verecek cinler. 101 dedi adam. Yeter işte, ben çıkarıyorum.
Bitti mi?
Oh be, oh be! Sonunda ya! Allah şu cin kralından razı olsun, yemin ederim kurtulduk lan, kurtulduk!
Bitti. Evet. Kurtulduk. Kurtulduk. Kurtulduk oğlum.
Kurtulduk.
Kurtulduk lan!
Kurtulduk.
Ya yemin ederim kurtulduk ya, yemin ederim kurtulduk.
Susun.
Haydi, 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 haydi.
Bu ne lan? Pis yediliyle uğraşan cin çarpmışa döner.
Gördüğümüz üzere Orman Kralı pis yediyle uğraşırsak başımıza neler geleceğini anlatmış burada.
Ne orman kralı be? Üzüm. Pis Yedili yapmış işte, görmüyor musun?
Senin de aklın başına hiç gelmiyor be arkadaş. Ya demin şurada başına çuval vardı. Vıy vıy vıy, ne olur kurtulmak istiyorum. Ne olur kurtarın beni.
Zeki! Bak zaten kafamız bozuk, seni burada kurban ederiz yemin ediyorum ha.
Ay canım benim ya, yerim seni. Neler yapıyorsun mesela? Çok şeker değil mi? Ne diyor? Ay dur dur, nereye gidiyorsun, gitme. Daha konuşacaktık, tanışacaktık ya. Tanışacaktık, gitme. Dur.
Allah'ım sen koru.
Ne yapıyorsun lan? Dur dur dur. Ay aa. Aa. Hani yoktu, hani yoktu.